Merhaba arkadaşlar. Bu videoda şu şekilde gene aynı sniper tabii ki de. Bu sniper'dan vazgeçemiyorum ya. Bu sniper çok güzel de oyun neden yüklenmedi lan? Heh. Yeni bu Modern Warfare MP5'ini oynamak istedi canım. Bu aralar görüyorum videosunu falan YouTube'da, bir deneyeyim dedim nasıl, güçlü mü? Oynanabilir. Gayet güzel. Fazla orta mesafeye Legion kadar gitmese sabit oynanabilir. Yanına da böyle bir sniper çektim. Trio maçıydı. Bunun yerine Legion'da kullanılabilir. Legion'u kaybettim ben. Neyse. Legion'da kullanılabilir. Legion'un full build ile orta mesafeye daha rahat sprey atabiliyorsunuz. Ama bunun full build ile orta mesafeye daha rahat sprey atamıyorsunuz. Ama tartışılır yakında hangisi daha iyi diye. Ama bu da güzel. Zevkinize göre oynanabilir. Şu anda güçlü ötekilere göre. İnşallah videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler dilerim.
Yetişiriz. Ana benim AR'm hiç yokmuş.
Benim de yok.
Armona yedi. Kırık. Ben de attım.
Sen yediler. Yediler.
Stun yedi. Kırık nak.
Ben öldüm.
Nak.
Ne kráva, tam týpek.
Hala bunlar AR'ye çıkmadı ya.
Ne?
Onu kaldırmaya çalışıyorum. Onlar bize doğru oynuyor zaten.
Tamam. Biz de onlarla orta öpüşürüz artık. Ne? Kutuya bak, bakta kalmış.
O bunlar bizim şeyimiz.
Çatı ha giriyorlar. Bounty kim de dikkat etsin.
7.
Abi ben nasıl sıkıyorsun? Oo. Mavi falan hiçbir şey yok. Bulldog oynuyor.
Uyu var mı? Uyu var mı?
Attım.
Kırık nak. Ölüyor.
Sen sıkıştın. Neredesin geçenler ben görmedim.
Ben işaretim de abi. Ghost değiller. Şimdi ghostlar.
Tamam onlara bir...
Yakına gitmeye gerek yok ya.
Oo. Ama abicim ya.
Yapma.
Ölü bir.
Abi adamlar çok üstüne düştük ya.
Yanımda adam durdu. Yanımda başka bir takım durdu.
Çıldıracağım.
Kaçmaya çalışıyorum. Arkamda adam var.
Oynayacağım. Üste çıktım. Emin misin gördüğünü? Benim açımda yok çünkü.
Vallahi gördüm, eminim ya.
Gördüm. Geldiler. Hemen altımız. Şurası.
Mavi. Ama beni düşürdü. Bir dakika, elleme beni, elleme beni, elleme beni. Ben seni kaldırabileceğim.
Ellemiyorum. Gel buraya. Yanıma doğru. Uy. Uy. Öndeki tarafa geçti. Sen bu tarafta mısın? Tamam. Gördüm adamı. Armona yedi. Kırık. Oynuyorum.
Oyna.
Abi cluster'ım var, karla bakan.
Oraya cluster atmaya gerek yok ya.
Self atıyordu.
Ay sonra nasıl?
Tamam şey.
Geldi.
Üste mi?
Bende.
7. Stun attım. 7 çık. Çık çık çık. Çık çık çık. Öldür. İşte takım çatışması.
Öyle.
Takım dayanışması mı ne deniyor ona? Lootla abi, var mı para, bak bakayım.
Üstümde, üstümde bir saniye.
Nerede adam?
Üstümde bir yerde. Atlamadıysa aşağı.
Düştü onu çünkü.
Topink'te iki tane atıyor.
Aha bak abi.
Valla.
Bak şunun üstü.
Görmüyorum ben. Gördüm hemen bir saniye.
Bak. Adam atladı yine. Buraya da indi abi.
Gördüm şurada. İşaretledim.
Yo buraya indi, buraya bak. Aha yanında hemen. Yanında.
Geçirtmem onu, merak etme.
Araca gidecek. Nak.
Yardım
Ölü.
biri kaldı.
Armona yedi.
Arkadaşı da burada bir yerde.
Kırık. Nak. Ölü.
Arkadaşı sert bastı benim orada. Ya abi ne kadar bastı bir bedeviyim.
Ölmüştür.
Amına koyacağım ya.
Kuleden akladığım öldü bu arada. Haberin olsun.
Çıkma çıkma çıkma.
Bir takım var orada, haberiniz olsun. Şurada Osman var bak, sizin üstünüze geliyor.
Oo bize geliyor. Solun.
Hop gördüm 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 gördüm.
Kamyon o.
Sniper kamyonda mı?
Aha. Ay sniper düştü. Öldürdü sniper'ı.
İki tane attım bomba. Helalsin. Bir canı var kamyonun. Gel, loot var bunda. Sniper. Ay soldan sıktı.
Nereden? Nereden? Nereden?
Şuradan
En sol, en sol.
Patlayacak araba patlayacak bir saniye.
Light pink atsana.
göremiyorum ben şu an, sesini duyuyorum sadece.
Burada. Kamyonun arkasında.
Oyna bana oyna. Helalsin.
Burada.
Bir defa ghost çekerdim.
Aha. Adam atladı. Adam atladı.
Adam önünde turuncu dibine indi.
Turuncu dibine indi soluna.
Gördüm.
Paraşüt yeni geldi.
Gördüm gördüm bir saniye. Bir saniye koşma abi koşma abi.
Deneyelim abi. Kırık. Bak.
İşte bu yüzden koşma diyorum.
Yok garanti kill ya zaten yeni çekiyordu ya.
Aa bak burada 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 burada. Aa yedim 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 yedim.
Kırık. Başka görmediğim yerden sıkıyor. Haberin olsun. Görmediğimiz yerden sıkıyor.
İşaretleyeceğim ben şimdi sana. Bak.
Easy.
Bir tane daha var.
Bak şurada bir tane mavi insert'ümde var.
Mavisini aldım, mavisini aldım, mavisini aldım.
İşaretleri çek abi. Solumuz.
Tek orada her türlü ya.
Arkamızda da ses var.
Snipe yedim. Soldan snipe yedim.
Şurada bir tane var.
Safe'im. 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 Dümdüz yat yanıma. Soldan yedim.
Bir saniye abi.
Değişik bir yerden yedim reis. Yeşil yeşil işaretim vardı benim.
Abi aşağısı kalabalık bu arada.
Aşağı gelmiş gel.
Insert adam.
Aşağı gelmiş. Oynayalım mı? Free kill.
Şunun içinde, şunun içinde.
Tamam oynayalım gel.
Eğim koyu çıkalım bence. Oynamayalım. Gazda çıkacak şimdi.
Ha çıkacak.
Mecbur çıkacak.
Aha adam. Armonu yedi. Abi nasıl kaçırabiliyorum ya? Çıkmayacak o arkadaş oradan.
Helalsin.
Arkası temiz. Hop bana bir yerden yedi sıktılar.
Başka birisi değil.
Dibim. Bir daha.
Evin içi iki.
Nerede? Sana oynayanlar nerede?
Loadout'a doğru abi.
Ölü.
Önüm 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 önüm.
Gördüm. Geliyorum. Arkana dikkat etme abi. Arkana aşağıda.
Soldan indiler. Soldan indiler. Kayıtlara geçtim.
Karşıdan da sıkıyor onlara. Çok pis arada kaldı.
Yeşil sağına dikkat edin turuncu siz.
Kırık. Kırık kırık. Şuna çak bir tane. Yedim ben.
Şunun arkasında
Helalsin.
bak.
Tam çakıyordum.
Bir tane daha var.
Arkadaşını kaldırıyor. Sana göre açıkta kanka. Precision attı bana. Öne çıkmak zorundayım. Birazcık.
Geleyim sana.
Dur dur. Cluster bitsin ben sürünüyorum o tarafa. Beni cluster düşürdü. Gelip yere yatarsan kaldırırsın.
Gel abi gel abi. Gel gel.
Adam bana bakıyor. Odak bende. Bir kişi eksik beyler bu arada. Şş, alo unutmayın. Şuna çak bir tane lan. Dümdüz gidiyor.
Bakıyorum. Mermi değiştirip karın.
Kırık.
Mavisini aldım.
Nak.
Ölü. Mavi aldım.
Kırık. Mavisi kırık. Ölü. GG.
Öyle.
Helal be.
Lobi çekme abi. Sonuna kadar bekle. Ellerine sağlık. İyi oyundu.
İyi oyun diyorsun. Yatalak kalmaktan oynayamadım ki ben.
İdare eder ya. İdare eder. Güzel oyundu.